Herkese merhaba, ben Zelal. Bu kanalda kendi hayatımla ilgili videolar paylaşıyorum. Bugün de sizinle beraber kendi vücudumuzda iyi hissetmekle ilgili bir video çekmek istiyorum. Çünkü bunun benim de ihtiyacım olan bir şey olduğunu düşünüyorum. Şimdi öncelikle küçük bir hikayelerden başlayalım. Şimdi ben küçüklüğümden beri hep kilolu bir çocuktum. Ortaokula geçtiğimde de kilo aldım. Hani ergenlikti, oydu buydu. İyice kilo almaya başladım. Sonra 6. sınıfta sürekli bana çikolata alıyorlardı arkadaşlar. Ben okul değiştirmiştim. <laughs> Ve çocukların beni etkileme yolu çikolataydı. Bana sürekli çikolata alıyorlardı ve ben bu yüzden gerçek anlamda yani o zamanlar çok kilolu olmamın tek sebebi bu çikolata meselesiydi. Çünkü onun harici çok abur cubur yiyen bir insan değildim. 6. sınıfı geçtik. Böyle yavaş yavaş kilo alıyorum. Hani tam ergenlik zamanları falan. Sonra benim 7. sınıfta böyle hafif hoşlanır gibi olduğum biri olmaya başladı. Bir 7'de 8'de de aynı kişiden hoşlandım. 7. sınıfta başladı böyle hafif hoşlanır gibi falan. İşte bu çocuk sürekli olarak benim kilomu eleştiriler yapıyor. Sürekli olarak ama. İşte hani bak şuna bak ne kadar zayıf. Ay sen de bir koşsana. Ay şunu yapsana, bunu yapsana falan. Sürekli olarak hani benim orada ona olan duygularımı kullanaraktan benim vücudum hakkında eleştiriler yapıyor. Hani tabii ki çocuk, yani o da çocuk. Ama gerçekten tam bir ortaokul zorbalığı hikayesi yani. Sürekli olarak işte vücudumu eleştiriyor, şey yapıyor. Ben de kötü hissetmeye başlıyorum. Şimdi 8. sınıfta bir de stres ekleniyor bu olaya. LGS. İşte stresleniyorum, çok kötüyüm bilmem ne falan. Diyorum ki benim sınıfım yani benim arkadaşlarımdan bir tanesinde kendini kusturan biri var falan yani. Çünkü gerçekten hani o zamanlar çok takıyorsunuz böyle şeylere. Hani o küçüklük, ergenlik vesaire. Sonrasında ben kendimi kusturmaya çalışıyordum. Kusamıyordum. Çünkü yani ben kolay kolay kendini öğürterek kusabilecek bir insan değilim ve kusamıyordum doğal olarak. Kusamadığım için ağlıyordum. Diyordum ki niye ben kusamıyorum, ben hep böyle mi olacağım, cart mı, kimse beni sevmeyecek falan tribellerine giriyoruz. Bir de hani küçüğüm yani gerçekten hayatın ne olduğunu bilmiyorum ya. Şu anda da bilmiyorum ama en azından o zamanlar hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> Ağlıyorum falan. Sonra ben 8. sınıfta bir hafta boyunca katı hiçbir şey yememiştim. Katı yiyeceğim ya katı şeylerin beni kilolu yaptığını düşünüp katı hiçbir şey yemeyip 3 öğün çikolatalı süt içmiştim. Yani öyle bir kafa yani, düşünün. Böyle şeyler deniyordum. Çünkü zayıflamak istiyordum. Nasıl yapacağımı bilmiyordum. YKS diyorum. Allah söyletti. LGS vardı falan yani böyle. Çok garip bir dönem. Bir dakika, kamerayı şöyle yaparsam daha mı iyi olacak? Çok garip bir dönemdeyim orada. Sonrasında ay burama ne olmuş?
Gözüm çıktı, her neyse. Sonrasında 9. sınıfa geçtim. 9. sınıfa geçerken yazın kilo verdim. Çünkü hani o stres kalkıyor üstünüzden vesaire falan. Kilo vermeye başladım ve kilo verdim bayağı. O zamanlar 44 beden neredeyse 90 kiloya falan çıkmıştım. 90 kilo çıkmamıştım, 80 kiloları görmüştüm yani. İşte ondan sonra kilo verdim. Başladım ben 38-40 bedenle 9. sınıfa. Şimdi diğer videoda büyük ihtimal dinlediyseniz anlattım. Benim 9. sınıfta bir dışlanma hikayem var. Kimsenin beni sevmediği bir dönem geçirdim. O dönemde kendimi çöreklerle mutlu ediyordum. Yani okula gidiyordum. Bir de okulun kantininde aşağı katta vardı. Her gün, Allah'ın her günü o çikolatalı çöreklerden yiyordum. Yani çikolata çok kötü bir şey değil bu arada ama her gün yemeniz tabii ki vücudunuzu bir süre sonra sağlıksız yapıyor. Sonra sağlıksız olmaya başladım. <laughs> Ondan sonra yine okula geçtim. Sonra karantina patladı. Şimdi karantina zamanı babam eve habire abur cubur aldı. Çünkü abimin de YKS zamanıydı. Ya mezuna kaldığı yılda hatta ve biz mutlu olalım, işte üzülmeyelim, modumuz düşmesin falan diye sürekli eve abur cuburlar alıyor, çikolatalar alıyor falan. Ben de sürekli olarak o çikolataları alıyor ve yukarıda odamda kitap okuyorum. Yani sıfır hareket gerçek anlamda ve sürekli de bir şeyler yiyorum. Şunu şöyle, şu kameranın açısını bir ayarlayamadım. İşte sürekli böyle bir dönem. Sonrasında ben o yıl 90 kiloyu gördüm galiba. 44 beden oldum. 44-46 arasında falan geçmek üzereydim. Allah'tan teyzem pilates öğretmeye başladı bana. Orada kurtardık meseleyi. Hani çünkü bir de hani ben vücudumu çok sağlıksız hissediyordum. Ben kötü beslenince gerçekten kendimi kötü hisseden bir tipim yani. İnanılmaz kendimi sağlıksız hissediyorum. Habire kitap okuyorum. Yani düşünün, yatağında gözlüğüyle sürekli kitap okuyan ve kenarda oraya tırtıklayan bir eleman yani. Sürekli de o yorganın içindeydim. Düşünün, leş gibiyim falan. Gerçekten çok kötü hissettim şu an. Öyle bir durumdayım yani. Sonra işte teyzem bana pilates öğretmeye başladı. Ben pilates yapmaya başladım ve zayıfladım. Yaklaşık 60 kiloya kadar zayıfladım. Kalıcı olmadı arkadaşlar. Çünkü yemiyordum hiçbir şey. Burada 60 kiloya kadar neredeyse 90'dan 60'a 2 ayda falan düştüm. Yani sağlıksız bir süre aslında. Ve hiçbir şey yemiyordum. Çok sağlıksızdım. Habire şurada bir koltuk var. Şu an salondayım. Şurada bir koltuk var. Habire onda yatıyordum. Yani hatırlıyorum. Sürekli olarak yatıyordum. Dışarı çıkmak istemiyordum. Sürekli dizi izliyordum. Çünkü vücudumda enerji yok. Anladınız mı? Hani enerji yok. Ve hani ben yememeye direttiğim için de enerji harcayacak bir şey yapmıyordum. Tabii bunu bu bilinçle yapmıyordum ama uzaktan şey de olsa öyle olmuştu yani. Uzaktan şey de olsa nasıl bir cümle kuramıyorum, cümle kuramıyorum, cümle kur. Her neyse.
Böyle bir süreçti. Sonrasında ben 11'in yazında, burada işte dediğim gibi o kalıcı olmadı. Ben 68 kiloda sabitlendim. 68 kilo benim sabit kilom oldu yani. Geçen yıl falan full 68'dim. 11'de, yok 11'in başında da kilo olmuştum yine. 11'in sonunda yine 68'im. Gördüğünüz gibi bu arada sürekli kilo alıp kilo veriyorum. Çünkü vücudum sağlıklı bir durumda. Dengesiz yani. Hani sağlıklı şeyler değil bunlar. Sürekli kilo alıp kilo vermek. Ondan sonra ben yine kilo verdim ve 68'den 11'den 12'ye doğru geçiş yaptım. 12. sınıfta kilo aldım. Dediğim gibi Haziran'da ben doktora gittiğimde kilom 81.7 idi. Şu an 2 gün önce tartıldım 72.9, yani 73 diyelim. 73 kilo falanım yani. Bu şekildeydi. Öncelikle benim kilo sürecim böyleydi. Önümde makyaj malzemeleri var. O yüzden elimde bir şey alıp böyle yapmam gerekiyor. Benim kilo sürecim bu şekilde ilerledi. Ve ben her zaman gerçek anlamda böyle güzel giyinmeyi seven, güzel giyinmeye önem veren, kendine bakım yapan falan bir insanım. Ve o kadar kötü hissettiriyordu ki mesela giriyorsunuz bir kabine, tamam mı? Ben mesela açıkçası ben güzel bir tarzım olduğunu düşünüyorum ve kendi tarzımda olan şeyleri denediğimde ve olmadığında ama olan insanları gördüğümde çok yıkılıyordum. Yani bayağı yıkılıyordum. Çünkü giyim benim için çok önemli bir şey. Bayağı beni üzüyordu falan. Hani böyle üzülüyordum yani. Bu da benim kilolu anılarım. Ve bu anılar doğrultusunda artık bir şeyler değiştirmek istiyorum. Yani kilo vermekle ilgili bir sıkıntım yok ama son 2-3 haftadır midem çok kötü. Sürekli kusma isteği, midemde yanma, böyle reflü gibi bir şeyler oluyor. O yüzden ben de artık daha sağlıklı olmak için çabalıyorum. Ve bir sürü şey araştırmaya başladım. Ya zaten çoktandır araştırıyordum da artık araştırdığımı uygulamaya başladım. İşte atıyorum işte protein, karbonhidrat, yağ üçünü birlikte almaya çalışıyorum. Hani bu şekilde dengeli olmaya çalışıyorum ve bu süreci de sizinle paylaşmak istiyorum açıkçası. Belki işte bunu dedim hani bir seri yapabilirim böyle işte neler yiyorum falan gibisinden videolar çekebilirim. Spor rutini oluşturmaya başladım. Zaten yoga yapıyordum. Yoga benim hep hayatımda vardı açıkçası. Çünkü yoga çok zihnimi boşaltan, bana iyi hissettiren şeylerden bir tanesi. Biraz daha kardiyomsu bir şeyler bakmaya başladım. Hani pilates gibi falan yapmaya çalışıyorum. O şekilde daha sağlıklı ve daha iyi hissedeceğim bir vücuda kavuşmaya çalışıyorum. İnanılmaz büyük zorbalıklara uğradım diyemem. Ama şu beni çok yaralamıştı ki büyük ihtimal herkes de öyledir. Sizin sevdiğiniz insanlar sizi zorbalayınca daha kötü hissediyorsunuz. Hani böyle bir olay vardı.
Bu şekildeydi benim anılarım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki videoyu bu makyajla çekeceğim için biraz önce makyaj yaptım. Şimdi bir video daha çekeceğim arkadaşlar. Neden video stokluyorum ya? Ama YouTube kanalım için gerekiyordu. Çünkü bir kış boyunca hiçbir şey atmadım. Çok az şey attım. O yüzden YouTube kanalıma güzel yerlere gelmesi için böyle biraz video çekiyorum. Bu arada gözümde rimel yok. Kirpik yağı var ama çok güzel göründü gözüm. O yüzden size hemen kirpik yağımı önereceğim. Şöyle bir kirpik yağı. Bunun kaşığıyla beraber set şeklinde almıştım. Çok güzel göründü gözüme. Bugün de ilk defa buğulu eyeliner denedim. Videoda, yani normal hayatta yapıyorum da. Videoda güzel durdu gibi, ne düşünüyorsunuz? Ne hissediyorsunuz? Neler diyorsunuz? <laughs> Yorumlarda belirtin. Bana da Instagram'dan yazın. İsterseniz tabii yazabilirsiniz. <laughs> Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.